Herkese merhabalar sevgili izleyicilerim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yepyeni videomla yeniden karşınızdayım. Sizler için ünlü oyuncularımız olan İbrahim Çelikkol'dan çok güzel fotoğraflar topladım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Beğenirseniz emeğe saygı olarak like etmeyi, yorum yazmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın. Öyleyse sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar olsun. Sağlıklı kalın, takipte kalın, takipten çıkmayın.